Yesene oğlum, hiçbir şey yemedin.
Yok ana ya, boğazımdan geçmiyor, nasıl yiyeyim?
Merak etme işte. İyi Selma artık.
Ana. Gidelim mi biz de? Heh, hadi hadi kalkıp gidelim hadi.
Oğlum bak bunca dayandın, biraz daha dayan. Getirecekler bugün Selma'yı işte.
Ben bakarım.
Ha bak geldiler, sürpriz yapacaklar bize, geldiler. Bak geldiler.
Sefer amca gelmiş.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar oğlum, gel. Gel.
Gel abi gel, hoş geldin gel.
Ha? Böyle bir fırına gittiydim de sıcak simit ekmek görünce size de alayım dedim.
Oğlum ne zahmet ettin, geç buyur kahvaltı edelim hadi.
Ne zahmet ana, yok yok ben hallettim bu işi. Fener'im. Nasıl Selma, var mı haber?
İşte ameliyattan çıktılar. Bekliyoruz abi.
Allah'ın izniyle açılacak gözleri kardeşim inşallah.
İnşallah.
İnşallah oğlum, inşallah. Sağ ol.
Ben müsaadenizi isteyeyim, sabahki seferi kaçırmayalım. Bir isteğiniz olursa bir telefon yakındayım biliyorum.
Eyvallah abi. Allah'a emanet ol. Kolay gelsin.
Hayırlı işler oğlum. Haydi.
Görüşürüz.
Güle güle.
Hadi bakalım. Hadi geç yemeğini sen, hadi.
Görüşürüz.
Ha buyurun Serdar Bey.
Hayırlı sabahlar Sefer Bey. Ödemeyi sormak için ben rahatsız etmiştim. Ne yaptınız, bulabildiniz mi parayı?
Ha ayarladık ayarladık çok şükür.
Süper. O zaman şöyle yapalım. Öğleden sonra ilçedeki çay bahçesinde buluşalım, atalım artık imzaları.
Tamamdır tamamdır oldu.
Keriz parası ilaç gibi gelecek, ilaç.
Dayı bak şimdi. Şu ortayı düğün meydanı yaparız. Şöyle yan tarafta da davulcular dururlar. Çocuklar da kız kaçıran neyin atarlarsa şöyle öte tarafa doğru kovalarsınız. Adeta Allah ne verdiyse derecesinde.
Yok olmaz. Bura bizim misafirleri almaz. Kasaba meydanında mı yapsak?
O zor olur dayı. Onun için önceden belediyeden izin almamız lazım. Yapıp geçelim işte şurada tertemiz.
Olmaz kardeşim. Ben geline söz verdim. Mükemmel bir düğün istiyor. Salonda mı yapsak acaba?
Yok son dakika salon tutamayız dayı. Yani bütün salonlar full kapasite. Ana aklıma ne geldi? İyisi mi ben size şöyle güzel bir kır düğünü yapayım ha, ne diyorsun?
Yok, kır da olmaz.
Kene neyim yapışır. İşin yoksa balayında Kırım Kongo, mırım Kongo uğraş dur, uğraşamam.
Sana da mekan beğendiremiyor dayı. Hı? Ona yok, buna yok. Sanki kraliyet ailesindensiniz ha. Allah Allah. Zaten gelmişsin 90 yaşına, 9. düğünün. Sen niye evleniyorsun ki dayı? He? Haca neyim git, nafile namazı neyim kıl. He? Biraz da öbür tarafa yatırım yap, olmaz mı?
La 9. evlenirim, 19. evlenirim. Keyfimin kayası mısın sen? Zerzavat.
Zerzevat merzevat ayıp oluyor ama dayı bak yaşına hürmetinden sesimi çıkarmıyorum. Sınırlarımı zorlama. Tamam. Faruk diyor mu la o? Kasabada ne işi var?
Bak hele Selami, parayı peşin aldın zaten, son dakika arıza çıkarma yakarım.
Sonra konuşuruz dayı. Benim şimdi acil bir işim var, tamam?
Nereye la?
Faruk kardeşim gene neyin peşindesin acaba?